İskender. on üç yıl süren savaşlar sonunda üç milyon kilometre karelik bir alanı fetheden büyük komutan. O, hiçbir savaşı kaybetmeyen, yeni fikirlerle dolu bir kültürün temellerini atan büyük Fatih. İskender, Efes'teki Artemis Tapınağı'nın yandığı gün doğar. İskender'in doğumunu yüceltmek isteyenler doğumu şöyle yorumlarlar. Tapınağın yanması çok doğaldı çünkü o gün tanrıça Artemis, İskender'in doğumuyla ilgilenmekten başka bir işle uğraşacak durumda değildi. İskender, bazı kaynaklarda yazılanın aksine esmer değil beyaz bir tene sahiptir. Öyle ki yüzünün ve göğsünün pembeye çaldığı söylenir. Kısa boylu olduğu bilinen İskender, genellikle sert ve öfkeli bir yapıdadır. Ancak kendine hakim olmayı bilir ve aşırılıklardan sakınır. Olimpiyatlardaki zaferlerini sikkelere kazıtan babası Makedon Kralı Filip'in aksine şan ve şöhreti pek sevmez. Ancak daha sonraki dönemlerde bu konuda babasına benzeyecektir. Babasının seferde olduğu bir dönemde gelen Pers elçisini İskender karşılar. Elçi ile konuşması, sorduğu soruların kalitesi herkesçe takdir toplar. Bu durum henüz çocuk olmasına karşın babasıyla karşılaştırılmasına neden olur. İskender'in yaşamında en önemli anlardan biri atı Baukefalos ile tanışmasıdır. Bir gün Kral Filip'e bir at hediye edilir. Kral, atı denemek için ovaya indirdiğinde atın vahşi ve huysuz olduğunu görür. At, kimseyi bindirmek bir yana insanları yanına dahi yaklaştırmaz. Kral, bunu saygısızlık olarak algılar ve atın götürülmesini emreder. Bu sahneyi seyreden İskender, ne kadar yazık. İnsanların acemiliği ve korkaklığı yüzünden bu kadar güzel bir attan mahrum kalacağız, şeklinde söylenir. Önce duymazlıktan gelen baba, İskender'in sözlerini tekrarlaması üzerine dayanamaz. Büyüklerine karşı çıkıp kınamak kolay, sanki sen bu işi başarabilir miydin diyerek azarlar. Bunun üzerine İskender, Zeus şahidimdir, binemezsem atın parasını ben ödeyeceğim, der ve atın yanına yaklaşır. Atın dizginlerinden tutarak başını güneşe çevirir. İskender, atın kendi gölgesinden korktuğunu anlamıştır. At, bir anda uysallaşır.
Oğlundaki ışığı gören kral, ona dönemin en ünlü ve bilgili filozofu olan Aristoteles'i getirtir. İskender, Aristo'dan siyaset, felsefe, fizik, tıp ve benzeri birçok alanda dersler alır. İskender'in kral olduğu dönemde yazdığı mektupta şu cümleler yer alır: Hayatı babama, güzel ve doğru bir hayat sürmeyi ise Aristo'ya borçluyum. İskender'in hayatında dönüm noktalarından biri babasının beklenmedik ölümüdür. Kral, kızının düğününe gitmek için hareketlendiği sırada muhafızı tarafından hançerlenerek milattan önce üç yüz otuz altıda öldürülür. Kral Filip iki kez evlenmiştir. Herkes bu olayın arkasında ilk eşi ve İskender'in annesi olan Olympios'un parmağı olduğunu düşünür. Ancak hiçbir zaman asıl suçlular bulunamaz. Babasının ölümü üzerine İskender, ilk iş olarak kundaktaki üvey kardeşini öldürtür. Böylece tahta ortak olabilecek bir varis kalmamış olur. yirmi yaşındaki genç kral, çevresine yumuşak görünmemek için Yunanistan seferine çıkar. Kendisine karşı isyan eden bütün şehirleri kanlı bir şekilde kontrol altına alır. İskender Yunanistan'dayken birçok devlet adamı ve filozof kendisine dal kavukluk yapar. Ancak Korint'te yaşayan Sinoplu Diyojen, İskender'i umursamaz. Bu durumu içselleştiren İskender, komutanlarıyla Diyojen'i görmeye gider. Diyojen, güneşin altında uzanmış, çevredeki gürültüye aldırmadan güneşlenmektedir. Karşısında İskender'i görünce istifini bozmaz. İskender'in nasıl bir tepki vereceği merak konusudur. İskender, soluklanır ve, "Ey Diyojen, Yunanistan'ın kralından bir isteğin var mı?" diye sorar. Diyojen, düşünmeden cevabı yapıştırır. Gölge etme, başka ihsan istemem. İskender şaşırmıştır. Çevredekilerin homurdandığını duyan İskender, kendinden beklenen bir cevap ile karşılık verir. Bu dünyada İskender olmasaydım, Diyojen olmak isterdim.
Milattan önce üç yüz otuz dörtte kırk beş bin kişilik bir kuvvet ile Asya seferine çıkar. Çanakkale Boğazı'ndan Asya'ya geçen İskender, ilk olarak Truva şehrine uğrar. Burada Athena'ya kurban kesen İskender, Aşil'in mezarını ziyaret eder. Bu sırada Pers ordusunun Biga çayı yakınlarında olduğunu öğrenen İskender, ordusuyla Perslere doğru harekete geçer. Persleri yenilgiye uğrattıktan sonra soluğu Kral Midas'ın şehri Gordion'da alır. Burada, çözenin dünyaya hükmedeceğine inanılan meşhur Gordion düğümü vardır. Düğüme dikkatle bakan İskender bir kılıç darbesiyle düğümü ortadan ikiye böler. Çevresindekilere, bana düğümü çözün dediniz, ben de çözdüm, diyerek oradan ayrılır. Kilikya'ya doğru ilerleyen İskender burada uzunca bir süre kalır. Pers hükümdarı Darius bunu korkaklık olarak algılar ve sefer için daha da cesaretlenir. Aslında İskender hastalandığı için beklemektedir. İskender savaşın ovaya yayılmaması ve dar bir alanda yapılması için çaba harcar ve başarılı olur. Perslerin dar bir savaş alanında falank adı verilen mızraklı askerlere karşı başarılı olma ihtimali son derece düşüktür. Issus Savaşı'nı kaybeden Darius savaş alanını terk eder. Bütün savaşlarda askerleriyle birlikte ön cephede savaşan İskender, Issus Savaşı'nda kalçasından yaralanmıştır. Darius görkemli bir galibiyet alacağını hayal etmiş, bu başarısına bütün ailesinin şahit olmasını istemiştir. Annesi, karısı ve kızlarını da savaşı seyretmeleri için getirmiştir. Savaşta çok sayıda ganimet elde eden İskender, dinlenmek için çadırına çekildiği bir sırada esirler arasında Darius'un ailesinin de olduğu haberini alır. Kadınları hemen yanına getirten İskender, onlara hükümdar ailesine yakışır şekilde ilgi gösterir. Sahil şehirlerini ele geçirmek isteyen İskender kısa süre sonra harekete geçer. Fenike ve Kıbrıs'ı ele geçiren İskender, yedi aylık bir kuşatma sonrasında Suriye'nin Sur kentini ele geçirir. İskender'e getirilen savaş ganimetleri arasında altın bir sandık da vardır.
İskender komutanlarına sandığa koyabilecek en değerli eşyanın ne olabileceğini sordu. Sorusuna cevabı yine İskender verir. Homeros'un İlyadası. Mısır'a hareket eden İskender, burada kendi adıyla yeni bir şehir kurar. Darius üzerine yeni bir sefer hazırlıkları yaparken Pers kralından bir mektup alır. Darius, İskender'e anlaşma yapması halinde Fırat'ın batısındaki toprakları, düzenli vergi ve kızlarından birini vereceğini söyler. İskender, Darius'a beklemediği bir cevap göndererek ben, benim olanlar için antlaşma yapmam der. Bu savaş İskender için tamam ya da devam anlamını taşırken, Darius'un onurunu koruma ve var olma mücadelesiydi. Diğer yandan İskender'in galibiyeti Yunanlıların Asyalılara üstünlüğü demekti. Pers ordusu iki yüz ile iki yüz elli bin arasında bir kuvvetten oluşuyordu ve bu ordu İskender'in kuvvetlerinin beş katıydı. İskender çadırında bu devasa ordu karşında nasıl bir taktik kullanacağını düşünmeye başlar. Savaş taktiklerini geliştirirken emektar komutan Parmenius'un fikirlerine başvurur. Savaşta gelenekselci taktikler kullanan Parmenius'u dinleyen İskender, düşmanın nasıl bir taktik kullanacağını kestirmeye çalışır. Sabahın erken saatlerinde savaş alanına gelen İskender, atı Baukephalos'un sırtında askerlerine moral aşılamaya çalışır. Sol elinde kargısı, sağ eli havada, sizler Zeus'un koruduğu Makedonlarsınız, diye bağırır. İskender, ordusunu Pers ordusuna diagonal bir şekilde yerleştirir. Bu daha önce savaş alanında görülmemiş bir taktiktir. Kendi sol kanadını Darius'un saldırması için açık bırakmıştır. Kendisi de atlılarla Pers ordusuna paralel bir şekilde ilerleyerek süvarilerin kendi ordusunu sarmasını engellemiştir. Pers ordusunun mevzileri arasında açıklık yakaladığı anda aniden atlılar yatay hareketten vazgeçip Pers ordusunun boşalan mevzilerinin arasına girer. Böylece Persleri iki güç arasında bırakmıştır. Savaş sona erdiğinde iki yüz savaş arabalı iki yüz bin kişilik Pers ordusu dağılmıştır.
Darius, bir kez daha kaçmak zorunda kalır. Artık Asya'nın yeni kralı İskender'dir. İskender, Darius'un tahtına oturur. Pers sarayında dört ay kalan İskender, yeni maceralar için doğu seferlerine devam eder. Bu arada Darius'un ölüm haberini alır. Darius, Baktriya satrabı tarafından öldürülmüştür. Tarihçi Plutarkos, İskender'in Darius'un cesedini gördüğünü ve pelerini ile kanlı bedenini örttüğünü, daha sonra da cesedi bir krala yaraşır bir merasimle uğurladığını yazar. Bu arada İskender her geçen gün Asyalı geleneklerinden daha çok etkilenir. Med kıyafetleri giyer. Perslilerin kendisini kültürlerindeki gibi selamlamasına izin verir. Onlar gibi konuşmaya çalışır. Ayrıca otuz bin Asyalı çocuğa Makedon askeri eğitimi verilmesi için komutanlarını görevlendirir. Belirtmemiz gereken bir diğer konu İskender'in Asya kızlarıyla yaptığı evliliklerdir. Aslında İskender'in eşcinsel olduğu, Hephaestion adında bir çocukluk arkadaşıyla ilişkiler yaşadığı bazı kaynaklarca anlatılmaktadır. Ayrıca İskender'in bir eğlence sırasında Bagoas adında Darius'un sarayından alınmış bir hadımı öptüğü yazılır. Burada o dönem toplumunda eşcinsellik yadırganacak bir durum olarak görülmediğini de belirtelim. Diğer yandan, İskender biri Darius'un kızı olmak üzere üç Asyalı kadınla evlendiğini belirtelim. Bu kadınlardan Rohana'nın İskender öldüğü zaman hamile olduğu yine tarihçiler tarafında belirtilmektedir. İskender, yönünü Hindistan'a çevirince bazı askerleri daha fazla ilerlemek istemediğini belirtir. Sadık askerleriyle yeni maceralara açılmak için sefere başlar. Afganistan'da yerel kabilelerin saldırısına uğrar. Atlı hafif okçuların vur kaç taktiği İskender'in yabancı olduğu bir taktiktir. Kısa zaman sonra Pers askerlerden benzer birlikler kurarak bu kabileleri yenmeyi başarır. İskender İndus Nehri'ne yaklaştığında Taksilas kralı Anbi, savaşmak yerine doğrudan İskender'in karşısına gelip onu kucaklar ve şöyle der: Buraya suyumuzu ve yemeğimizi almaya gelmediysen neden dövüşüp birbirimizin kanını akıtalım? İskender bu öneriye kulak verir ve anlaşma yolunu seçer. Ancak bütün Hintli kabileler Anbi gibi teslim olma taraftarı değildir.
İskender'in Hindistan seferindeki yeni rakibi Kral Porus'tur. bir metre doksan santim boyunda ve iri yarı bir yapıya sahip olan Porus'un İskender ile anlaşmaya hiç niyeti yoktur. Porus'un ordusunda iki yüz fil bulunmaktadır. İskender, ilk kez bir orduda eğitilmiş filler ile karşılaşır. Her zamanki gibi savaş alanında yeni çözümler üretir. Yağan yağmurdan faydalanan İskender filleri çamurlu alana çeker. yedi saatlik bir mücadele sonrasında Porus'un orduları dağılır. Ancak Porus, yaralı bir şekilde savaşmaya devam etmektedir. Yakalanan Porus, İskender'in huzuruna getirilir. İskender Porus'a, sana nasıl davranayım, diye sorunca Porus, krallara yaraşır şekilde, yanıtını verir. İskender, bu onurlu ve cesur düşmanın kendisine bağlı bir kral olarak kalmasına izin verir. Diğer yandan İskender'in yaşlı atı bu savaş sırasında yaralanır ve kısa süre sonra ölür. İskender atının yasını tutar ve atının adıyla bölgede bir şehir kurdurur. İskender, Hindistan içlerine doğru ilerledikçe Hint kültürünün bütün renkleriyle karşılaşır. Diğer yandan bağımsız krallıklardan oluşan ve sürekli kavga halinde olan Hint krallıkları İskender karşısında birleşmeye başlar. Bu durum yorgun ve evinden kilometrelerce uzakta olan Makedon askerini huzursuz eder. Bu huzursuzluk İskender'in kulağına ulaşır. İskender, şu ana kadar sadakatle kendisini takip eden askerlerinden böyle bir şey beklemez. Üzülen İskender çadırına kapanır ve bir hafta çadırdan çıkmaz. Askerleri çadırın önünde toplanır ve dönmek istediklerini bildirir. Bu hoşnutsuzluğun isyana dönüşmesinden çekinen İskender dönüş yolunu tutar. İskender'in dönüş yolu da gidişi kadar zorlu geçer. Çölde açlık ve susuzluktan önemli sayıda asker kaybeden İskender, İran'a döndüğünde her kadına bir altın sikke dağıtır. İskender, milattan önce üç yüz yirmi üç yılında, Pers diyarındayken hastalanır. yirmi beş gün yüksek ateşler içinde yatar. Komutanlarını yeni görevleri için yanına çağırdığında konuşamayacak durumdadır. İskender öldüğünde henüz otuz üç yaşındadır. Ölüm nedeni ile ilgili kesin bir bilgi yoktur. Sıtmadan öldüğü ve zehirlendiği yönünde iddialar vardır. Komutanları cenazesini İskenderiye şehrine taşırlar.
Cenazesi milattan sonra dördüncü yüzyılın sonlarına kadar ziyaret edilir. Bu tarihten sonra bölgede Hristiyanlık bütün pagan ibadet yerlerini tahrip eder. İskender'in mezarının da bu sırada kaybolduğu düşünülmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.